Orada.
Doğru alan kapatıyor, onu söylüyorum.
Bakın bu o oyun
Onun için az efor harcıyor.
Evet, onu söylüyorum.
zekasından kaynaklanıyor. Yani kesinlikle çok zeki bir oyuncu olduğu için ne zaman nerede ne yapacağını biliyor. Veli hani hocam da bilir, antisipasyon sürati dediğimiz bir sonraki hamleyi düşünme ve yapma refleksi yani bu kadar gelişmiş bir oyuncu değil. Ben cümlelerimde hep ona Doktor Ghezzal diyorum. Gerçekten de doktor, bir tane izleyicimiz de yazmış, hocam ne doktoru demiş. Ben de top doktoru diyorum. <laughs> Gerçekten öyle yani, top doktoru Ghezzal. Yani muhteşem bir oyuncu. Biz basın tribünde izliyoruz. Benim gibi basın mensubu olan arkadaşlarımız, inan hepimiz devre arasında oturduk. İftarımızı da yaptık orada. Çayımızı içiyoruz devre arasında. Ya konuştuğumuz isim işte Larin gollerini attı, N'Koudou müthiş iş yapıyor, Atiba zaten her yerde görüyorsun ama dönüp dolaşıp Ghezzal'a geldi.
Ghezzal'a gibi.
Hepimizin gözü Ghezzal'da. Yani keyif almak istiyorsan odaklanıyorsun Ghezzal'a. Ne yapacak diye bakıyorsun. Geliyor, bir bakıyorsun Rosier'i bataklıktan çıkarıyor. Rosier biliyorsunuz böyle coşkusu yüksek bir oyuncu ama bazen kafasını önüne eğdiği için 3-4 kişinin arasında kalabiliyor. Bir bakıyorsunuz oradan bir el geliyor, Rosier'i alıyor, topla beraber ceza alanının kenarına getiriyor, yaptırıyor ortayı, gol oluyor.
Bir sonraki hamleyi <clears throat> düşünme yetisinden bahsettiniz ya.
Evet.
Aklıma bir oyuncu daha geldi. Böyle bir yeteneği çok üst düzeyde olan ve son dönemde de kendisini daha da fazla geliştiren ve hatta şu anda Beşiktaş'ın anlaştığı söyleniyor sosyal medya üzerinde.
Lütfen. Öyle mi?
Eğer oyuncuyu da transfer ederse Beşiktaş, hakikaten Salih Uçan.
Salih mi?
Bir sonraki hamleyi düşünme konusunda Salih Uçan, yani benim inanılmaz dikkatimi çekiyor uzun yıllardan beri ve bu senede hocam ya top kendisine gelmeden önce top birazdan bana gelecek ve geldiği anda şunu yapacağım diye gerçekten.
Evet, bu seneki performansı doğru. Yani zeki futbolcunun hali başka ya.
Ve şu anda en olgun çağını yaşıyor.
Sen
Bilmiyorum siz daha iyi bilirsiniz ama 26-27 yaşta hocam.
Evet.
Bakıyorum mesela, bak bu futbolcu çok iyi diyorsunuz. Bakıyorsunuz yaşına 26-27.
Evet.
En olgun çağ mıdır hocam 26-27 yaş futbolcu için?
Yok, 30'dur.
30 mudur?
Tecrübe açısından.
hocam sen de kendine yer açmaya çalışıyorsun.
Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Ama en güzel tarafı şu. Ne biliyor musunuz? Yani, ya evet.
Kendine yer açma, tamam. Sen her zaman bizim ideal 11'imizde varsın hocam ya.
<laughs>
<laughs>
Ben hep bunu söylüyorum. Yani bunu gerek teknik direktörler olsun, gerekse futbolcular olsun, oynadığı her maç bir tecrübedir. Her zaman söylüyorum. Yani kenarda da dursanız bir tecrübe kazanıyorsunuz. Sahanın içerisinde olduğunuz süre içerisinde, yani aldığınız süre kadar tecrübe kazanıyorsunuz. Salih de buna benzer bir şekilde baktığınızda son dönemlerde sürekli oynayan, yani Alanya'da sürekli oynayan ve kendisini sürekli geliştirmeye açık bir futbolcusu. Yani bu çok kolay bulunan bir şey değil. Bazı futbolcular şunu da diyor. Ben artık Beşiktaş'ın futbolcusuyum. Ben işte Fenerbahçe'nin, Trabzonspor'un futbolcusuyum ve gelişimini bırakıyorlar. En büyük hatayı orada yapıyorlar zaten. Yani bu gelişimini çok daha fazla yaptırması gerekiyor. Yani biz milli takımda oynarken, milli takımın vazgeçilmez oyuncusuyken bile kendimizi geliştirmek için artı itmandan sonra kalıp çalışıyorduk. Çünkü eksiklerimiz vardı. Onları gidermek zorundaydık.
Onun için Salih de her oynadığı maçta bir tecrübe kazanıyor. Şimdi bakın Salih'in en büyük özelliklerinden bir tanesi, özellikle o yayın oradaki vuruşları nasıl mesela? Hep çok dener bunu.
Hı hı.
Hep kalecinin üstünden aşırmaya çalışır.
Hep hocam inanılmaz.
Ya şimdi bunu denemek kolay bir iş değil.
Ve top geldiği anda sırtı dönükken bile yapıyor bunu.
Yapıyor. Şimdi bu nedir? Bunu bir kere yaparsın, iki kere. Ya dışarı gittiği zaman bir daha denemezsiniz. Bir daha yapmazsınız. Çünkü eleştiri alırsınız diye. Ama Salih devam etti sürekli bu vuruşlara. Golünü de attı bu tarz vuruşlardan. Ve özgüven kazanmaya başladı. Şimdi bir futbolcunun en büyük özelliğinden bir tanesi de özgüvendir. Yani o özgüveni siz kazandığınız sürece ve kendinize hep söylüyorum, gelişime açık tutmak zorundasınız. Ya bugünkü modern futbola baktığınızda, Avrupa'daki, dünyadaki futbola baktığınızda sürekli gelişim içerisinde olmak zorundasınız. Tabii ki bu teknik direktörler için de geçerli. Yani siz kendinizi geliştirdikçe daha büyük hedefleriniz oluyor. Daha büyük takımlara gitme şansınız daha fazlalaşıyor.
Tabii.
Sevgili Veli, polemik yaratacak bir soru geldi. Hatta belki de sen programımızın ikinci bölümünde mi olur artık <laughs> bilmiyorum ne zaman olur ama bir anket açabilirsin.
Nedir hocam?
Sevgili Çağatay Çıtlak'tan geldi.
Hı.
Talisca mı Ghezzal mı diyor. Hiç tartışmam.
Aa, güzelmiş.
Hiç tartışmam. Doktor Ghezzal diyorum. Hiç tartışmam.
O kadar iddialısınız yani.
Ben o kadar yeter.
Yok.
Ben uzun zamandır
O zaman şöyle yapalım. Anket açmayalım da hocam.
hayatta yazsınlar.
Etiketimiz var ya spor hafta sonu. Soralım izleyicilerimize. Güzel bir soruymuş.
Ama adil olur mu? Ben sayıyı bilmem lazım.
Nasıl?
Bana katılanların sayısını ben Doktor Ghezzal, Doktor Ghezzal diyorum ben.
Hocam sayıdan ziyade zaten göz ucuyla anlarız zaten.
Hiç yani top
Hocam
Talisca mı Ghezzal mi bir soru.
doktoru Ghezzal.
Talisca'nın tabii şu anda yönlendirmeyelim biz pek.
Güzel bir soru. Spor hafta sonu etiketine bekliyoruz mesajlarınızı.
Konuşmayalım o zaman. Biz o zaman konuşmayalım Veli, söylemeyelim.
O gün hocam söyleyin. Alp hocam Ghezzal dedi.
Ya Talisca'nın Beşiktaş'a verdiklerini Ghezzal daha yeni yeni vermeye başladı.
Ben oyun zekası, oyun kalitesi ve katkıya tabii ki süre isteyecek.
Yani oyun zekası hocam, oyun zekası da sol ayağı, ben Talisca'yı hiç tartışmam bile yani.
Talisca'nın süresi. Ben vallahi tartışırım, Doktor Ghezzal diyorum. Ya uzun zamandır Quaresma'dan sonra tamam.
Ya burada kimse etkilenmesin, herkes kendi fikrine ama ben Talisca'yı.
Tabii tabii.
Quaresma'dan sonra bana uzun zamandır Beşiktaş'ta böyle keyif veren bir oyuncu görmemişim. Bir de hocam, o gün hocam ya nasıl fair bir oyuncu biliyor musun? İnanamazsınız ya. Ya her şeyle belli ediyor. Ya, rakibe yaptığı müdahalede tabii rakip kulübenin
Zaten hocam çok efendi, çok ahlaklı bir oyuncu aynı zamanda. Onu söyleyeyim.
Ya saha içerisindeki duruşu zaten belli ediyor hocam.
önünde pırıl pırıl
Yani
Tabii tabii.
hocam ya.
Beşiktaş'taki oyunculara baktığınızda hani diğer takımlardaki oyuncular da şey yapmasınlar ama hani Ghezzal'dan konuştuğumuz için şey yapıyorum.
Pırıl pırıl genç yani hiç.
Şimdi onun oyun duruşuna baktığınızda saha içerisinde attığı yanlış pasa üzülüyorsa, attığı golü harbiden çılgınca seviniyorsa bu orayı benimsemek demektir. Yani siz orayı benimsediniz, siz oraya her şeyinizi veriyorsunuz. Bu verdiğiniz zaman kafa olarak hazırsanız zaten bu ortaya çıkıyor. Yani böyle bir Ghezzal ortaya çıkıyor. Bundan önce Talisca çıktı. Bundan önce Alex çıktı baktığınızda. Ya Yusuf çıktı. Ya her şeyini veren oyuncular çıktı ortaya.
Orayı benimsemek önemli.
Doğru.
Bir de hedefe yürürken tabii ki şu da çok önemli. Yani hedefe yürürken siz tek başınıza yürüyemezsiniz ki. Nereye kadar yürüyebilirsiniz ki? Şu anda alın Ronaldo'yu getirin bir takıma. Fenerbahçe'ye, Trabzon'a yürüyebilir mi tek başına? Yürüyemez ki.
Yok olmaz. Hocam çok güzel bir mesaj geldi aslında bu soruya karşılık.
Yani takım
Öyle mi?
Oğuzhan Bey yazmış spor haftasonu etiketine. Gezzalişka.
<laughs> kararsız kalmış yani.
<laughs> Kararsız kalmış. Aynen.
<laughs> Ama güzel.
Valla hocam şu ana kadar gelen mesajlara baktığımda eşit gidiyor gibi. Eşit gidiyor şu anda ama nedeniyle birlikte yazarsanız onları okuyacağım ayrıca mümkün olduğunca.
Sen Veli Reji'den, senin hesabından, Twitter'dan <laughs> biz bunu açalım.
Yok hocam anket açmayalım, anket açmayalım ya. Polemik yaratmayalım, şey yapmayalım.
<laughs> Peki tamam.
Böyle bir yapmayalım.
Ya polemik yaratmak adına söylemiyoruz ama Ghezzal çok kıymetli bir oyuncu.
Ama bu tarz tartışmalar güzel hocam yani.
Tabii işin en şey tarafı da şu. Tabii ki şimdi Beşiktaş bu şampiyonluğu yakaladıktan sonra Beşiktaş'ın kiralık olarak performans olarak katkısı çok yüksek olan oyuncuları kadrosuna dahil etmek gibi biraz problemlerle uğraşacak gibi gözüküyor, öyle değil mi?
Valla hocam ben çözeceğini düşünüyorum Beşiktaş'ın.
Ben de
Çözer.
Ghezzal'in de katkısıyla birlikte.
çözecek.
Ben de evet.
Yani Ghezzal burada çok mutlu.
Ben de çözeceğim.
Dün menajeri de açıklama yaptı aynı şekilde.
Kesinlikle.
Yani artı sizler çok daha iyi biliyorsunuz hocam. Yabancı oyuncularla çok kez oynadınız. Özellikle Müslüman olan yabancı futbolcular Türkiye'de yaşamaktan dolayı inanılmaz mutlu oluyorlar.
Mutluluk. Evet, mutluluk.
Hele hele hiç kimse alınganlık göstermesin ama bir de bu yaşadığınız yer şehir İstanbul'sa çok daha başka oluyor hocam yani.
Tabii.
Kesinlikle.
Çok daha başka oluyor.
İstedikleri her türlü yaşam tarzını ve standartını zaten ekonomik olarak özgürlükleri de olduğu için yaşayabilme özgürlükleri de var. Bakın elinizde paranız pulunuz olabilir ama bulunduğunuz ülkede istediğiniz yaşam tarzına uygun bir hayat bulamazsınız.
Evet, evet, evet.
Ama Türkiye'de var. Evet. Bizim ülkemiz şükürler olsun ki herkesin yaşantısına ahlaki kurallar dahilinde, hukuki kurallar dahilinde her şeye müsaade eden bir ülke.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Bunu da unutmayalım.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Skora ve oyuna katkısı itibariyle Ghezzal, seyir zevki açısından Talisca demiş. Serkan Bey mesaj göndermiş. Şükrü Güler, Ghezzal başka bir skora ve oyuna katkısı itibariyle Ghezzal, seyir zevki açısından Talisca demiş.
Pardon, nasıl bir daha söyle. Ama Talisca'nın attığı goller de var ya. Çok kritik goller var, çok önemli.
Farklı mesajları da okuyacağım hocam.
3 puanlar kazandırdı.
Mehdi Bey demiş ki ta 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 Talisca demiş.
Şampiyonlar Ligi'nde
<laughs> Böyle yazmış. Bunları Şampiyonlar Ligi'nde yaptı diyor. Daha üst seviyede yaptı bunları diyor, bahsediyor.
Evet. Ondan hiç şüphe yok.
Şükrü Güler diyor ki Ghezzal başka bir seviye ama Talisca bambaşka bir seviye demiş. Bir başka izleyicimiz Talisca forvet arkası, Ghezzal sağ açık. Talisca mı Ghezzal mi değil de ikisi birlikte nasıl olurdu demiş.
O eleştirisine, o sorusuna şöyle bir cevap
olmaz.
Ağır gelir değil mi?
Ağır
verelim.
Yani hani takım savunması anlamında biraz
gelirdi. Evet, evet.
Tabii.
sıkıntı mı yaşarlar?
Biz sahip olduğu
Hücumları yavaşlatabilirdi o ikisi aynı anda oynasa. Yani bu ritmi bulamazdılar.
yetenek ve oyun bilgisi olarak.
Beşiktaş
Diyorsunuz. Hocam o zaman ben de bekleme yapıyorum burada. Sergen Tümer birlikte oynar mı? Yıllarca soruldu. Oynadılar, şampiyon yaptılar.
Tabii.
Tabii.
Acaba?
Tümer verdi, Sergen attı, şampiyonluk geldi.
Peki Sergen gibi yetenekli miydiler?
Galatasaray'ın değildi.
E daha ne o zaman? Daha ne o zaman yani?
Artı şöyle bir ekleme yapayım. Bilmiyorum aynı şey mi ama Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıktığı Fatih Terim'in son dönemde, Mancini'den önceki dönemden bahsediyorum. Orada Drogba, Burak, Forvet, Sneijder sol tarafta.
Sneijder.
Gerçi merkezde Selçuk Melo gibi bir avantajı vardı onların.
Ya olmaz olmaz abi. Talisca ile şey olmaz.
Talisca ile Ghezzal olmaz diyorsun.
Olmaz. Yani oyun ritmi bozulur.
Bak
Yavaşlar. Oyun ritmi yavaşlar bir kere.
Ali Kıbıç yazmış. Bence Ghezzal Talisca'ya göre daha takım oyuncusu. Bu da güzel bir tespit.
Aynı fikirdeyim. Takım oyuncusu anlamında aynı fikirdeyim.
Evet, Ali Kıbıç'a teşekkür ediyorum.
Ama ben de böyle yani %51 Talisca'yım hocam ben de. %49 Ghezzal'im ama güzel bir soruymuş.
Ben
Çağatay Çıtlak'a teşekkür ediyoruz bu anlamda.
teşekkür ederim. Ben bu sorunun cevabını aslında belki de Ghezzal'ın önümüzdeki sezonda Beşiktaş'ta devam etmesi halinde fikirlerinizin değişebilme ihtimalini seviyorum.
Şimdi önemli, <laughs> yıllarca hem Talisca'yı hem Ghezzal'i her maç yakından izlemiş, tribünden izlemiş bir insandan mesaj geldi.
Tabii ya.
Tuna Akdemir'den mesaj geldi.
Aa, sevgili Tuna'dan.
Ha, Tuna'da.
Ghezzal inceci klas. Talisca başka bir seviyeydi. Uzaktan şutları, kafa vurmayı Beşiktaş'ta öğrenmesi diyor.
Evet. Güzel bir nokta. Kafa vurmayı Beşiktaş'ta.
Şenol Hoca ile çok gelişti Talisca hocam. Hatta takım savunması anlamında evet katkı yapmayan bir oyuncu Talisca ama Şenol Hoca ile birlikte takım savunmasına Ghezzal'i değişti.
Ghezzal değişmedi mi? E tamam yani.
Tuna
Ghezzal çok gelişti.
Ya Beşiktaş'ta o da öğrenmiş oldu yani.
Doğru doğru. Evet.
hatırlarsa sana yazsın. Ben Talisca'nın Alanya'ya mı attığı tam ceza sahası çizgisinin üzerinden bir kafa golü hatırlıyorum. Yüksek bir topu oradan çevirip çok attı.
Hocam çok atıyordu kafa golü.
Yani o gol Beşiktaş'ı o sıkıntılı bir evet müthiş müthiş bir goldü.
Şampiyonlar Ligi'nde kafa golleri var yani Talisca'nın.
Tuna onu iyi hatırlar sevgili Tuna. Dün akşam beraberdik zaten, beraber izledik maçı.
Peki bu konuda mesajlar gelmeye devam ediyor. İçinden seçerek biraz daha enteresan.